Evet.
Tekrar selamun aleyküm diyelim sana.
Aleykümselam hocam. Merhaba, nasılsınız?
Yani başkalarının sözleri seni etkilemez. Çünkü sen kendini daha iyi biliyorsun. Yani insanlar dışarıdan işte tanımadığı için, bilmediği için sendeki etkisini sen bilirsin.
Evet. Tabii ki.
Bak şu an mesela gözlerin, ben sana şimdi biraz sonra Allah'ın izniyle kendi videonu da gönderirim.
Sağ olun hocam. Hı hı.
Oradaki göz kaymanından şu anki arasında sanki sen başka bir dünyaya geçmişsin gibi. Bak abartmıyorum yani. Abartmıyorum. Gözlerinle göreceksin.
O, o kadar o kadar var diyorsunuz hocam yani.
O kadar var. Bak inan şu an seni zaten şu an kaydediyorum şu an. Bak kaydediyorum.
Evet.
Yani bunu niye kaydediyorum işte anla benim ne demek istediğimi. Ya bu videoları paylaşmamın sebebi de bu işte. İnsanlar dışarıdan hemen etkileniyor. Zaten gözün durulmuş. Bak şu an gözlerin kaymıyor. Duruyor yani. Göründüğü yerinde duruyor. Olduğu gibi duruyor maşallah subhanallah.
Maşallah. Allah'a şükür.
Şimdi dünküne göre biraz daha böyle şey misin? Ya mesela gözlükle şu an mesela beni göremiyordun mesela. Şu an görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Ama dün demişti ki ben seni göremiyorum.
Görüyorum. Hı hı. Evet, dünküyle bugünün arasında fark var hocam yani. Biraz daha iyiye gidiyor.
<laughs> Elhamdülillah. Şimdi tabii ikinci gün uygulamamıza başlıyoruz. Uygulamamıza başlayalım inşallah. Ondan sonra tekrar videomuza devam edelim. Şimdi hangisi?
Bu
Evet.
bu soldaki.
Onu görüyorsun ama değil mi?
Bunda
O kadar küçük yazıyı görüyorsun şu an.
yani evet gördüm hocam.
Yani biraz önce gözlüğü çıkarıp okudun ya, o çok hoşuma gitti.
Bunda
Onu çekmek istedim yani.
<laughs> evet.
Yani gözlükle göremiyorsun. Gözlüğü çıkarıp mı gördün? Anlamadım tam orayı.
Hocam aynen. Normalde zaten yakına bakarken gözlükleri çıkartıyorum hocam. Normalde de.
Ama biz dün sana okuturken gözlüksüz hiç göremedin.
Yani bu göz... Aha.
Hiç göremedin.
Evet yani dün öyleydi. Dünden bugüne fark oldu zaten <laughs> biraz.
Maşallah. Tamam, uygulamaya devam edelim.
Evet.
Ben bunu sadece buraya, bu şeyi kaydetmek istedim. Evet. Şimdi uygulamamız bitti. Elhamdülillah. Şimdi kameradan bana bak bakayım.
Elhamdülillah.
Beni görüyor musun?
Görüyorum. Evet. Tabii net olmasa da görüyorum hocam.
Bu kaç?
Onu o kadar göremiyorum. <laughs>
Bak parmaklarımı göremiyor musun?
Yani yok. Ya görüyorum da bir.
Evet. Yok hocam, o kadar net değil.
Net değil de yani hiçbir görüntü yok mu? Mesela yüzümü görüyor musun şu an?
Görüntü var tabii. Yüzünüzü görüyorum.
Mesela burnumu, gözlerimi, saçlarımı görüyor musun?
Aynen. Onları görüyorum.
Elhamdülillah. Parmaklarımı nasıl görmüyorsun?
Hı hı. Parmaklarınızı şu an gördüm.
<laughs> Çok güzel.
Dört parmak. Dört parmak. <laughs> Dört tane kesin görüyorum da. Beşinciyi <laughs> Evet.
Şunu mu görmüyorsun? Şunu mu görmüyorsun?
Evet.
Gördün mü şu an?
Gördüm aynen.
Bu parmağımda ne var?
Arka,
Parmağımda ne var?
parmağınızda ne var? Güzel soru.
Bak şurada.
Yok. O yüzük gibi bir şey var. Yok.
Evet. Çok güzel. <laughs> Süpersin ya. Maşallah. Subhanallah. Bir de senin şu an gözlerinde zaten durgunluk var. Yani böyle bir oynamıyor yerinde. İlk videoda senin iki gözün, hele sol gözün hiç yerinden durmuyordu. Şu an resmen böyle bakıyorsun.
He.
Durgun bir bakışın var. Yani normal bir, yani bir şeye bakıyorsun yani böyle bu şekilde.
Evet. O donuk bir bakış oluyor. Şu an sallanmıyor. Titreme yok değil mi şu anda?
Sen de görüyorsun değil mi titremediğini? Hissediyorsun.
Evet, hissediyorum. Daha bir rahat hissediyorum yani.
Elhamdülillah. Zaten mesela kamerada değil. Sen bu berber olan kardeşimiz Furkan dedi.
Yiğit. Yiğit.
Yok bana Burak dedi ya, Burak ismim Burak dedi.
Berat, Berat.
Ha, Berat. Berat kardeşimizi bile 30 santimden göremiyordun.
Hı hı. Evet.
Yani bulanık diyordun. Hiç yani neredeyse hiçbir şey görmüyorum diyordun. Şu an kamerada beni görüyorsun. Kamerada görmek normal canlı görmekten daha zordur. Çünkü kamera gözü yorar.
Hmm. Evet. Mavi ışık veriyor.
Evet. Şimdi mesela oradan herhangi bir şey okuma yapabilir misin? Var mı böyle bir hazırda bir şey?
Şu anda
Yani dün göremediğini bugün görüyorsun.
ya dün,
Binlerce şükürler olsun.
amin. Şükürler olsun Rabbimize. Şu an iyiyiz yani.
Rabbim daha fazlasını versin. Daha güzel görmeni nasip eylesin. Öyle dua edelim.
Amin. Amin hocam. İnşallah.
Şu ezan-ı Muhammed'i okuyor.
Bantları
Ezan-ı Muhammed'in hürmetine Rabbim kendi lütfünden Şafi ismiyle şifalar versin.
Amin. Amin hocam.
Zaten gözü açacak, iyileştirecek hep Allah'tır.
Hocam
Sadece bunlar bir vesiledir yani.
doğru diyorsunuz.
Evet. Çok şükür. Bak dün mesela parmaklarını gösterdiğinde hiç görememiştin. Şimdi gözlüklü bir şekilde görememiştin. Şimdi gözlüksüz bir şekilde yani telefondan, WhatsApp'tan görüntülü konuşuyoruz. Sen benim parmaklarımın
Evet, beş parmak. Beş parmak vardı hocam demizden. Evet.
şu an netleşti mi?
Beş tane. Şu an biraz daha net, evet. Beş parmağı gördüm şu an.
Maşallah.